Tasavvufun esası. Tasavvufun esası, ayet ve hadislerin hükümlerine göre amel etmek, dinin emirlerine sımsıkı sarılmak, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine göre yaşamak, bidatlardan uzak durmak, nefsin istek ve arzularını terk etmek, kendi nefsine göre yorum yapmaktan kaçınmak, ruhsat arama teşebbüsünden uzak durmaktır. Sufi ve tasavvuf kelime olarak Kur'an ve sünnette geçmez. Ancak içerik olarak tamamen Kur'an ve sünnet esasları üzerine kurulmuş bir terbiye sistemidir. Kur'an-ı Kerim'de sufi kelimesi yerine mukarreb kelimesi kullanılmıştır. Gerçek sufi mukarrebdir. Mukarrebin Yüce Allah'ın huzurunda sevilmiş, kabul görmüş salihlerdir. Onlar hayırlarda en önde, kullukta ve edepte zirvede olan kimselerdir. Hepsi Allah'ın dostu ve şahittir. İşte gerçek sufi bu sıfata sahip olan ve kurbiyet makamında bulunan kimsedir. Dolayısıyla sufi dendiği zaman bununla mukarrebin makamına çıkmış veli kastedilir. Eğer tasavvufu inkar edenler sadece tasavvuf ve sufi kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de bulunmadığını iddia ediyorlarsa bunda garipsenecek bir şey yoktur. Bu doğrudur. Fakat tasavvufun içerdiği manayı ve ahlakı inkar ederlerse o takdirde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği dinin tümünü ve onun bütün güzel ahlaklarını inkar etmiş olurlar. Evet, tasavvuf Kur'an ve sünnette istenen takva hayatıdır. Kur'an ve sünnet çerçevesinde terbiye veren kutsi, nurani, insani eğitimin genel adıdır. Hedefi kamil insan yetiştirmektir. Onu Allah Teala gönderdi. Önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tatbik etti, sonra bizlere emir buyurdu.